Merhaba canlarım, hepinizi selamlıyorum. Umarım iyisinizdir hepiniz. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gördüğünüz üzere burada 3 adet boş su şişesi var. Bu şişelerimden birincisinin adı Winter Walk. Evet, tahmin ettiniz, yumuşatıcı karıştırma yapacağız bugün. Wild ya da Wild ve Virgin Mary. Virgin Mary karışımımın farklı bir versiyonunu yapacağım bugün sizlere. Daha öncekinin içerisinde Hindistan cevizi vardı. Bu seferkinin içerisinde Hindistan cevizi olmayacak. Evet, kaçırmayın bunları. Çok güzel karışımlar yapıyorum bugün. Özellikle Winter Walk, bu arkadaşım F. Germany'ye ait bir karışım. Ben de kendi evimdeki ürünlerle bunun benzerini yapıp sizlere göstermek istiyorum. Winter Walk nasıl hazırlayabiliriz? Kendi evimizdeki ürünlerle ya da yerel ürünlerimizle onları sizlere göstereceğim. Evet, ilk önce Winter Walk'tan başlıyorum. Şunları bir kenara alayım şuradan. Evet, Winter Walk için gereken malzemelerimiz Vernel buz serinliği, Fresh Control buz serinliği. İkinci yumuşatıcımız olmazsa olmazı F. Germany Lenor Sensitive kullanmıştı. Benim evimde de Çiçeğim Sensitive var. Lenor'un yerine ben Çiçeğim Sensitive'i kullanacağım. Ama sizin evinizde başka bir sensitive yumuşatıcı varsa ondan istifade edebilirsiniz. Örneğin Çiçeğim Sensitive, Bingo Sensitive, Yumoş Sensitive. Hangisini canınız istiyorsa onu kullanın. Ben çiçeğim kullanıyorum diye siz çiçeğim kullanmak zorunda değilsiniz. Evet, çünkü siz ben değilsiniz. Canınız nasıl isterse öyle yapın. Elbette benden gördüğünüzü de yapabilirsiniz. Zaten ben sizlere örnek olması açısından böyle gösteriyorum. Benden gördüğünüzün aynısını da yapabilirsiniz. Evet, üçüncü ekleyeceğim karışım ise Viking Butterfly. Peki F. Germany ne kullanmıştı Viking Butterfly yerine? Sen Viking Butterfly'ı seçtin ama F. Germany bunun yerine Lenor Merbirize yumuşatıcıyı kullandı. Ben de o yumuşatıcı evimde, o tabii ki de olmadığı için Lenor, ben de onun yerine Viking Butterfly kullanmak istedim. Çünkü kokusu güzel, hafif, böyle tatlımsı bir kokusu var. Eminim Lenor Merbirize de öyledir. Bunun yakışacağını düşündüm. Viking'in Butterfly'ını kullananlar zaten bunun kokusunu bilirler. Zaten ucuz bir yumuşatıcı. Ucuz ve vegan sertifikalı. Bakın görüyorsunuz burada vegan. %95 doğal diyor.
Evet, kokusu güzel olduğu için ve bunu Yumoş'un mavisiyle de karıştırınca güzel bir koku ortaya çıkıyor. Bu karıştıranlar olmuştu. YouTuber Anne Belgin Seraç ve Kaan Menekay kardeşim karıştırmışlardı ve iyi sonuç almışlardı. Bu sefer Winter Walk'un içerisinde bunu karıştıracağım. Ve bunların ikisini bir havlu yıkama videomda karıştırmıştım ve o havlular müthiş kokuyordu. Bunu da sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Bunların ikisini havlu yıkarken ya da beyaz yıkarken deneyebilirsiniz. Bakalım Winter Walk'un içerisinde nasıl bir koku olacak? Nasıl çıkacak sonuç? Ben de sizler gibi şu an çok meraktayım. Bir adet hunim var burada. Hunimi takıyorum ki rahatça içerisinde yumuşatıcılarımı doldurabileyim. Viking Butterfly'ın kapağını açtım. Çeyrek, çeyrek, çeyrek olarak şişeme dolduracağım. Şöyle iyice bir kavrayayım. Evet. Gördüğünüz üzere çeyrek Viking Butterfly. Orta kısma çiçeğim sensitif koymak istiyorum. En üstte de buz serinliği. Evet. Şimdi Vernel Fresh Control buz serinliği. Bunun kokusu da müthiş. Tam bir kış kokusu. İsminden de anlayacağınız üzere zaten İngilizce bilenler kış yürüyüşü anlamına geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam Winter Walk. İngilizcem çok iyi değil. Ben öyle hatırlıyorum. Bakmadım çevirisine de. Öyle diye hatırlıyorum. Bilenler varsa bana söylesinler ama Şilatof Boş'un bunu bileceğine hiç şüphem yok. Onun İngilizcesi çok iyi. Ona da buradan selamlar yolluyorum kendisine. Evet. İlk yumuşatıcı karıştırmam bitti. Şimdi ikinci yumuşatıcı karıştırmama geçelim. Ben bunları daha sonradan çalkalayacağım. Şimdi çok fazla zaman geçirmek istemiyorum videomda. Çünkü iki tane daha karışım yapacağım. Videom uzun olmasın. Evet, şimdi ikinci karışımda görüşmek dileğiyle.
Evet, tekrardan geldim. Bir hatırlatma yapmayı unuttum. Viking Butterfly yerine ne kullanabiliriz diye sorarsanız sevdiğiniz bir mavi yumuşatıcıyı kullanabilirsiniz. Ortanca kullanmak isteyenler ortanca kullanabilir. Veyahut bulutun mavisinden kullanmak isteyenler kullanabilir. Yani 2 adet mavi yumuşatıcı olacak. Olmazsa olmazları Vernel buz serinliği ve sensitif bir yumuşatıcı. Sensitif yumuşatıcı kesinlikle ve kesinlikle olması gerek bu karışımda. Ve buz serinliği olması lazım. Bu istediğiniz yumuşatıcı olabilir. İkisi istediğiniz yumuşatıcı. Siz kendiniz karar vererek içerisine koyabilirsiniz. Peki kokusu nasıl koktu derseniz hemen bir koku testi yapalım. Nasılmış ben de meraktayım şu an. Wow. Çok çok şık bir koku. Buzlu, yumuşacık, böyle sensitif yumuşatıcıya kokuyor. Bir taraftan Butterfly'a kokuyor. Bir taraftan Vernel Fresh Control buz serinliğine kokuyor. Çok çok güzel bir koku. F. Germany'ninki de eminim bundan kat kat güzel kokuyordur. Çünkü onun kullandıkları Lenore'un ürünleri olduğu için daha da güzel kokuyordur. Ama benimki de benzer olarak ben de sevdim. Eğer sevmesem zaten söylerdim sizlere güzel olmadı diye. Bunu da çok beğendim. Bunu kullanabilirsiniz. Nerelerde kullanabilirsiniz bunu? Hemen hemen her çamaşırda kullanabilirsiniz diyebilirim. İş elbiselerinde, siyahlarda, beyazlarda, havlularda, çarşaflarda güzel bir kokusu var. Evet, tekrardan merhaba. Şimdiki karışımı Wild ya da Wild, nasıl söylüyorsanız. Bunu da Lenore'un hibiskus çiçekli bir yumuşatıcısı var. Ondan ilham alarak hazırlıyorum bunu. Lenore Wild'ın içerisinde hibiskus çiçekleri ve tropikal çiçekler var. Tropikal çiçekler olunca evimden ne uydurabilirim? Elbette Viking Relax'ı uydurabilirim. Çünkü içerisinde hatırlayın pembe hibiskus ve sarı hibiskus var. Resimlerden görüyorsunuz burada. Bu pembe hibiskustur. Bu sarı hibiskus çiçeğidir. Hibiskus çiçeğinin kokusu böyle ekşimsi bir kokusu vardır. Tropikal bir çiçek olduğu için ve o yumuşatıcıyı araştırdığımda içerisinde meyve, tatlı meyve kokuları olduğunu da öğrendim. Kırmızı meyveli koku olduğunu da öğrenince elbette ne uydurabilirim derken Yumoş uzman renk korumayı uydurdum.
Bol bol Yumoş uzman renk korumadan koyacağım. Çünkü bunun kokusu, Viking Relax'in kokusu çok çok keskin. Yarı yarıya koyarsam eğer bunların ikisinin Yumoş uzman renk korumanın kokusunu da tam olarak uymayacağını düşünüyorum. O yüzden bundan az miktar çeyrek, bundan da fazla miktarda üzerini tamamlayacağım. Evet, şimdi hazırsak başlayalım. Viking Relax'in kokusu çok fresh. Geçen gün iş elbiselerini Viking Relax ile yıkadım. O iş elbiseleri çok fresh bir kokuyordu ve çok çok kalıcı. Evet, şimdi bundan çeyrek ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi çeyrek. Geri kalan hepsi Yumoş uzman renk koruma. Lenor Wild'ın içerisinde araştırdığımda pembe zambak çiçeğinin olduğunu ve hibiskus çiçeklerinin olduğunu da söylemişti. Bunun içerisinde de ben pembe zambak olduğunu düşünüyorum. Çünkü pembe bir çiçek kokusu da alıyorum. Kesinlikle o pembe çiçek kokusu zambak olmalı. Zambak ya da tiyare çiçeği de olabilir. İkisinin arasında böyle git gel içerisindeyim. Çünkü yurt dışında kırmızı meyveler ve tiyare çiçeği de var. Onun Türkiye'deki hali de olabilir bu Yumoş uzman renk koruma. Ya da pembe zambak da olabilir. Pembe zambaklı ve kırmızı meyveli de olabilir. Bunun kokusuna zaten diyecek hiçbir şeyim yok. Bunu kesinlikle denemenizi öneririm. Benim lafıma gerçekten güvenin. Bunun kokusu çok çok kalıcı. Çamaşırlarda kirli sepetine attığınız, makinenin içerisine attığınız çamaşırlar bile halen buna kokar. Hepsini döküyorum. Evet. Şimdi şunu üzerinden alayım.
İcazenizle bir koklayayım. Gayet çok hoş bir koku. Tam uymuş diyebilirim. İyi ki bunu çeyrek olarak koymak aklıma gelmiş. Eğer çeyrek koymasaydım dediğim gibi koku çok böyle değişik olabilirdi. Ama bunun baskın olarak bunun kokmasını istediğim için koku mükemmel olmuş. Evet, hem kırmızı meyve kokusu alıyorum, hem pembe çiçek kokusu alıyorum, hem de ekşi limon kokusu alıyorum. O yüzden bu da güzel. Evet. Şimdi geçelim Virgin Mary'ye. Evet, tekrardan herkese merhaba. Geçelim üçüncü ve son karışımımıza. Çiçeğim Sensitif, Yumoş, Badem Özü ve Kiraz Çiçeği. Vernel Sensitive kullanıyorum bu karışımımda. Geçen seferkinin içerisinde Çiçeğim Sensitive vardı. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Çünkü bakmadım videoma neyle neyi karıştırdım. Hindistan cevizi vardı. Perla yumuşatıcım vardı yani. Hindistan cevizi ve Mintax'ın Lilium yumuşatıcısını karıştırdım. Perla yumuşatıcımı kullanmıştım. Çiçeğim Sensitive ve badem özü ve kiraz çiçeğini kullanmıştım. Bu sefer bir değişiklik yaparak Vernel Sensitive kullanıyorum. Bu farklı bir varyant. Virgin Mary'nin farklı bir varyantı. Bu Virgin Mary tamamen bana ait bir karışım. %100 bunu tamamen zaten benim kanalımda gördünüz. İlk Virgin Mary ismiyle, daha sonra arkadaşım F. Germany bu karışımı benden gördü. Ve o da kendi kanalında kendi karışımını yaptı. Ondan görenler de kendileri de onun karışımının aynısını yaptılar ve Avrupa'daki birçok eve Virgin Mary yumuşatıcı benim sayemde girdi ve arkadaşımın sayesinde girdi. Onun da katkısını göz ardı edemem hiçbir şekilde. Lütfen onun kanalına da buradan abone olmanızı istiyorum. Onun çok güzel karışımları var. Onu çok seviyorum. Ablamdır kendisi her zaman Belgin abla gibi. Onu da her zaman kendime abla olarak görüyorum. Please subscribe to F Germany's channel. Okay, please subscribe to F Germany's channel and my channel. Evet, şimdi başlayalım yumuşatıcımızı karıştırmaya. Yine çeyrek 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 olarak karıştırıyorum. Evet, hurdacılar da geçiyor.
Doğal video. Eğer çok gürültü yaparsa kapatacağım elbette videomu. Şimdi ilk olarak çiçeğim sensitif. Evet. İkinci olarak Yumoş badem özü kiraz çiçeği. Siz yine bu karışımı yaparken kendi yumuşatıcılarınızı kullanabilirsiniz. Evinizde hangileri varsa onları uydurabilirsiniz. Çiçeğim yoksa Viking Sensitive kullanabilirsiniz. ABC Sensitive kullanabilirsiniz. Ne varsa. Ve Vernel Sensitive. Vernel Sensitive'in kokusunu sevmeyenler için ben bunu aldım beğenmedim ne yapabilirim nasıl harcayacağım bunu diyenler için de bakın bir alternatif. Vernel'in kokusunu çünkü sevmeyenler de var. Çünkü içerisinde acı badem özü var. Olabilir. Herkes sevmek zorunda değil acı badem özünü. Ama ben seviyorum. Ayrıca aloe vera kokusu da var. Ve beyaz lotus kokusu da var. Bu siyah çamaşırlara da çok yakışıyor. Hem beyazlara, havlulara hem de siyah çamaşırlara ben bunu tavsiye ederim. Evet, şimdi bunu da bir çalkalayalım ve daha sonra veda edelim. Bu şişenin kapağını açarken içimden böyle öyle bir heyecan oluyor ki böyle sanki böyle çok önemli bir şey yapıyormuşum gibi böyle alt üstü bir yumuşatıcı karıştırıyorum. Yani neden böyle kendi kendime böyle heyecan yapıyorum onu bilmiyorum. Böyle hemen bir an önce böyle koklamak istiyorum bir an önce. Çok güzel. Wow. Oh my God. Dios mio. Oh my God. Müthiş. Amazing. Oo. Kokladıkça koklayasım geldi. Virgin Mary harika. Kesinlikle Meryem Ana gibi saf. Meryem Ana gibi böyle müthiş bir yumuşatıcı. Evet, bu yumuşatıcı Meryem Ana'nın saflığından, temizliğinden ilham alarak hazırladığımı ilk videomda da söylemiştim. Çok çok güzel bir yumuşatıcı. Evet, şimdi bütün şunları bir toplayayım. Hemen geliyorum tekrardan.
3 adet mükemmel kokulu yumuşatıcı. Böyle küçük şişelerde de hazırlayabilirsiniz denemek isteyenler. Biz küçük şişede de hazırlamak istemiyoruz. Peki ne yapabiliriz derseniz, o zaman yarımşar kapak olarak makinenizin yumuşatıcı gözünde ya da birer kapak olarak canınız nasıl isterse karıştırın, deneyin. Beğenirseniz küçük şişede karıştırırsınız ya da çok çok beğenirseniz büyük şişede karıştırırsınız. Evet, Lenore Wild'dan ilham aldığım Wild yumuşatıcım. Onu da bir bakarsınız, Google'dan araştırırsınız Lenore Wild'a resimlerine. Virgin Mary tamamen ismi bana ait olan yumuşatıcı, tamamen bana aittir fikri ve fikir olarak tamamen kendisine ait olan Winter Walk isim ve fikir olarak arkadaşım F. Germany'ye ait. Müthiş bir kokusu var ve bakın rengi de tamamen ona benziyor. Look at that color, look at that color Ferika. Similar color. Your softener. Gerçekten onun yumuşatıcısının rengine çok benzedi. Lenore Merbirize'nin rengine Butterfly benziyor. Butterfly sayesinde bu rengi elde edebildim ve çok hoş oldu. Aynı Winter Walk'un rengini yakaladım ve benzer kokusunu yakaladım. Evet. Videolarımdan sürekli haberdar olmak istiyorsanız böyle güzel yumuşatıcı karışımlarına, böyle güzel deterjan karışımlarına, böyle güzel konseptli yıkamalar, abartılı usulde yıkamalardan hoşlanıyorsanız o zaman tek yapmanız gereken şey benim kanalıma abone olmak, videolarımı beğenmek ve paylaşmak. Bilgi paylaştıkça çoğaldığı gibi sizler de benim kanalımı paylaşırsanız, başka insanlarla, dost, eş, akrabayla paylaşırsanız benim kanalım da o kadar büyür ve hepimiz bir Serkan Vatansever kanalının bir ailesi olarak hepimiz oluruz. Sizleri seviyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hem de çok teşekkür ediyorum. Yıkama videomda görüşmek dileğiyle. Bugün bir yıkama yapmadım. Belki yarın yapabilirim. Çamaşırlarım birikme aşamasında banyodalar. Çünkü biliyorsun ki her çamaşır bir anda renk ayrımı yapmadan makineye atmıyoruz biz. Bizim öyle bir renk takıntılarımız var. Evet. Çok fazla konuştum, farkındayım. Bugün çenem düştü sanırım. Evet, görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Tschüss, adios.